Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. Yanımda Burak var. Burak bir dakika, bir daha şeyde merhaba.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm diyor arkadaşlar. Ben P U B G'ye girdim. Siz de görüyorsunuz. Arkadaşlar lütfen bana abone olun. Ben de ona abone olayım. Burak'a yaklaşayım arkadaşlar.
Oldu arkadaşlar.
Duydunuz arkadaşlar. Burak senin videon, sen bu videodan sonra sen video çek. Ee, şey ben dediğim e, bana da abone olun. Çünkü benim de abonem yükselsin. beş aboneyim var. Burak e, yalnız sen kendi telefonundan abone olacak mısın yoksa? E,
Toprak, e, şu an e, videodayız da bunu sonra konuşuruz. Biz şu an videoya geç.
efendim anne. Efendim.
Arkadaşlar,
Teyzem gelene.
arkadaşlar şey oldu. Arkadaşlar Toprak gitti. E, annesinin yanına gitti. Geldi.
Geldim de arkadaşlar P U B G çekmeyelim. Kısa bir video çekelim. Kısa bir oyun videosu çünkü biz e, teyzemgile gidiyoruz. Şu oyunu çekelim arkadaşlar. Bu çok güzel bir futbol oyunu. Ben bu oyunu da Burak'a söyleyeceğim. Çok güzel çünkü. Ben bayağı sevmiştim oynadığımda.
FIFA'dan daha güzel futbol oyunu mu olur lan?
Burak FIFA, FIFA gibi değil ama güzel. Arkadaşlar şuraları şimdi bir eğitimimizi yapalım. Arkadaşlar şu şekilli mekilli koysak ne olur? Aha, olmadı arkadaşlar.
Toprak ismi Süper Göz Göster mi?
Skor bir şeyler yazması lazım. Skor. Skor. Skor yazması lazım. Skor bir şeyler. Of! Harika goldü. Adam tuttu. Ama attım arkadaşlar. Yine de.
Süper Joker yazıyor. Joker. Süper Joker.
E Burak bir, bir tane beyaz adam var. Vurmak için hazırlanıyor topa. Beyaz kıyafetli, formalı.
Joker değil değil mi? Joker.
Göstereyim mi? Burak bir dakika. Sana göstereyim Burak ben.
Bekle toprak. Coşlar
Bir dakika arkadaşlar.
Hadi baba.
Göster. Neyse gör şöyle.
Bekle. Bakayım. Coş.
Bunu niye oraya atmışsın?
Score start. Biraz da yılan oyunu çekelim.
Hadi de.
Tamam anne tamam. Burak biz teyzemgile gidiyoruz o yüzden bay bay.
Gelince ararsın.
Uhu, ben çok renkli bir şeyim. Piu. Oh, yanından geçtim.
Hastalamasa iyi.
Piu. Bu online oyuncular var.
Ha?
Bu sana demiyorum anne. Oyna, online oyuncular olduğu için hepsi gerçek. Full. Ay.
Hello.
İnşallah kaça kaça gideceğim.
Selam, ben Bade. Sanal bir İngilizce
Play online. Huhu. Spider o, spider o, spider, spider, spider o. Ben sana... Aa, bu biraz zormuş. Biraz da şunu oynayalım.
Çıktın mı Ekrem?
Bu daha rahat.
Gel.
Piu. Ben bu Amerikanlıya bir dalasım var ama aa, çok yaklaşmış.
Al.
Hello. Selam, ben Bade. Sanal bir İngilizce öğretmeniyim. İşte çocuklarla böyle
Tabletini alacaksın mı?
Alacağım.
konuşuyorum ve ilk İngilizce kelimelerini öğretiyorum.
Kılıfını da takacağım.
E hani?
Takacağım. Play online. Spider o, spider, spider, spider o. Şimdi adamlar dolar buraya. Ben oh oh oh. Adamlar do Birazcık noobuz işte, kabul edelim. Birazcık noobuz. Bir dakika. Kabul. Anne tabletimi kılıfını takayım. Birazcık noob olabiliriz. Ama oyuncu.
Canım sende var. Ben de demedik.
Oyuncuyuz. Bir öl öldürsün bizi. O zor değil, bir daha gireriz, ölelim. Adı, <laughs> biz adam öldürdük. Aa, bir dakika arkadaşlar ya. Anne bekleyin, şeyi takıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Oh. Arkadaşlar sizin için bir el daha atarız.
Ben geldim. Spider o, spider, spider, spider o.
Kapat oğlum onu.
Biz çıktık.
Işığı kapat.
Şu yeşili
Işığı kapat.
Bana sakız ver.
alamayacağım.
Ne?
Ama şunu alabilirim gibi.
Nereden alayım?
Ondan aldım.
Alamam.
Geçen aldım ya.
Biraz değil, çok noobmuşuz.
Oo.
Bu oyunda çok reklam çekiyor arkadaşlar.
Onlar verdiklerini geri alırlar hep. Ah bitti.
Ne alaka, canım çekti sen çiğneyince.
Bak bitti.
Bir daha alırız. beş milyon onun tanesi. Haberin var mı?
Çıkacağız mı artık?
Terlik giyeceğim anne zaten.
Altı oğlum.
Yo yo. Spider o biraz da gerçek adamlar çıksın.
Başına at ile.
Piu, ben bunu alırım ki.
Çok kötü anne. Hayır.
Arkadaşlar hiçbirini alamayacağım.
Çalmazlar inşallah beni.
Canım şuradan gelecek.
Piu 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 piu.
Ama benim spor ayakkabılarımı geçir. Ayakkabı ben terlik giyeceğim.
Piu. Ben şunu... Ay çok noobuz.
Ne donacağım olsun.
Biraz değil, çok noobuz.
Banyomu yıkayayım.
Bir dakika.
Çok rezil ya. İnşallah
Tut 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 tut. Tut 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 tut.
Olmaz.
Alırım.
Ne diyorsun?
Ee, buraya geçelim.
Sana bakalım.
Çok reklam çıkıyor ya. Pip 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 piu piu. İki saniyede büyüyoruz da. Görüşürüz.